Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, altıgen hırka modeli çalışacağız. Bu modelin tasarımı, uyarlaması bana ait arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Parmağımızı iki kere saralım. Tığımızı parmağımızla ipin arasına geçirip diğer ipi bir zincir çekerek sihirli halkamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi modelin kurulumuna hemen başlayalım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sihirli halkanın içerisine 2 tane ikili trabzan, 1, 2 tane zincir, aynı sihirli halkanın içerisine 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde 6 tane bu üçlü trabzanlardan yapacağız arkadaşlar. 2 tane zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan, 2, 4 tane oldu. 2 tane zincir, aynı sihirli halkanın içerisine tekrar 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir. Son grubumuzu da yapalım. 3 tane üçlü trabzan, bir tane zincir çekelim. 2, 4, 6 tane oluşturduk. Daha sonra sihirli halkamızın bu ipini yavaşça çekiyoruz arkadaşlar. Ortayı birleştiriyoruz. Şimdi orta kısmını bu şekilde hazırladık arkadaşlar. İkinci sırada ne yapacağız? Hemen sizlere bahsedeceğim. Bakın şimdi burada köşeye geldik, yani birleştirme kısmına. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir tane yarım trabzan, 1, 2, 3 tane zincir. Bu yarım trabzanın üzerine 3 tane ikili trabzan, kenar zincirimle 3 olarak sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki 3 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 1, 2, 3 tane zincir, aynı boşluk içerisine 3 tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde üçlü su taşı yaptık. Bu şekilde 6 tane grubumuz olacak. 3 tane zincir, tekrar aynı şekilde zincir boşluğuna geldim. 3 tane ikili trabzan. Burada sanırım 2 zincir çektik ama 3 zincir olsa daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan.
1, 2, 3 zincir. Tekrar köşe yapmak için zincir boşluğuna geldim. Üçlü su taşı yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Aynı boşluk içerisine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar aynı şekilde 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Aynı zincir boşluğuma bir köşe daha yapıyoruz. Hemen sayalım. Burada yarım köşeyle başladık. 1, 2, 3, 4, 5. Son köşemizi de hemen yapalım. Buradaki zincir boşluğuma tekrar üçlü su taşı. 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Aynı boşluk içerisine 3 tane ikili trabzan. Şimdi bu köşemize geldik. 3 tane zincir. Burası başlangıç ve bitiş noktamız. Yarım modelle başladık. Şimdi yarım modeli tamamlayacağız arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan. Burada 3 zincir çekmem gerekirken bir tane zincir çekiyorum. Buradaki 3 zincirimin tam tepe noktasına bir tane yarım trabzan yapıyoruz ve köşeyi oluşturduk. Şimdi hemen başlangıç ve bitiş yerimize bir tane belirleyici takalım. Bir de bu arka kısmını sormuşlar arkadaşlar. Bu orta kısmını, yani orta kısmını nasıl iğneyle sıkılaştırdığımızı sormuşlar. İsterseniz hemen burayı da kısaca bir göstereyim. Hemen iğneye geçiriyorum. İyice ortasına sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Bakın şu trabzanların aralarından belirli yani ön yüzünden belirli olmayacak şekilde şu şekilde sıkılaştırıyorum. Bakın trabzanların arasından geçiyorum. Bu şekilde. Bakın tekrar buradaki 3 trabzanımın da şu şekilde arasından geçiyorum. Şöyle iç kısmından bir tane ilmek alıyorum ve içerisinden geçirip burada bir düğüm atıyorum. Bu ipimizin gözükmemesi için de nasıl olsa sağlamlaştırdık. Şöyle bir kere geçip burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde daha sağlam oluyor arkadaşlar. Bakın hem de temiz bir iş oldu. Bu şekilde ipimizi de koparmış olduk. Hemen modelin 3. sırasına geçelim. Bu 3. sırada modelin kurulumuna başlıyoruz arkadaşlar. Burası başlangıç ve bitiş yerimiz. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Buraya 3 tane, pardon 2 tane ikili trabzan, yani yarım köşe yapıyorum. Zincirimle 3 tane. Bakın bir tane zincir çekiyorum. Biz burada artık 3. sırada artırmalara başlıyoruz. Buradaki 3. trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, ikinci trabzan, tığımı iki kere sarıyorum. Bu trabzanın bakın tepe noktasına çalıştık. Aynı trabzanın bu kez belinden doluyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Yani üçüncü trabzanı belinden dolayıp üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir, köşeye geldim. Köşelerimiz hep aynı şekilde devam edecek. 3 tane trabzan, 3 tane zincir, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir tane zincir. Bakın şimdi tekrar buradaki 3 trabzanımın üçüncüsünün tepe noktasına 2 tane ikili trabzan. Tığımı iki kere sardım. Üçüncü trabzanımın da aynı trabzanın bu kez belinden doluyorum. Üçüncü trabzanı kabartılı üçlü trabzan. Bir zincir. Tekrar köşeye geldim. Köşelerimizi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Arttırmalarımızı birer taneden başladık. Daha sonra 2, 3, 4, 5 diye artacak. Bir zincir. Buradaki üçüncü trabzanımın tepe noktasına 2 tane ikili trabzan. Tığımı iki kere sardım. Aynı trabzanın belinden doluyorum. Üçüncü trabzanımı üçlü kabartılı trabzan, bir zincir. Tekrar köşeye geldim. 3 tane trabzan, 3 tane zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir. Buradaki 3 trabzanımın üçüncüsünün tepe noktasına 2 tane ikili trabzan. Tığımı iki kere sardım. Aynı bu trabzanın bu kez belinden giriyorum. Üçüncü trabzanı üçlü trabzan olarak kabartı yapıyorum. Bir zincir. Tekrar köşemizi yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. 3 tane ikili trabzan, bir zincir. Üçüncü trabzanımın tepe noktasına iki tane ikili trabzan aynı noktaya. Üçüncü trabzanda tığımı iki kez sardım. Aynı trabzanın belinden doluyorum. Üçlü trabzan, bir zincir. Tekrar köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir. Buradaki üçüncü trabzanımın tepe noktasına iki tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyorum. Üçüncü trabzanı da tığımı iki kez sardım. Aynı trabzanın bu kez belinden doladım. Üçlü trabzan, bir tane zincir. Bakın şimdi buraya yarım olan başlangıç ve bitiş noktamıza, yani yarım köşemize geldik. Hemen buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir. Buradaki üçüncü zincirimin şu şekilde tepe noktasına bir tane yarım trabzan. Bakın bu şekilde artırmalarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci arttırmamızda ne yapacağız? Bakın birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Şimdi dördüncü sıradayım. 1, 2, 3 zincir. Buraya iki tane ikili trabzan, kenar zincirimle 3. Yarım köşeyle başlıyoruz. Şimdi tekrar bakın bir tane zincir çektim arkadaşlar. Buradaki trabzanımın üçüncüsünün bir tepe noktasına iki tane ikili trabzan, tığımı iki kez sardım. Aynı trabzanın belinden doluyorum. Üçlü kabartılı trabzan, bir zincir. Bakın burada bir tane arttırmamız vardı. Bu tam kabartılı trabzanı, yani üçüncü trabzanın tepe noktasına tekrar iki tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyorum. Tığımı iki kere sardım. Bu kabartılı trabzanımın belinden doladım. Tekrar bir kabartılı trabzan. Köşemize geldik. Köşemizde 3 tane trabzan. Bakın hep bu şekilde devam edecek. Bir tane arttırmamız vardı. Bir arttırma vardı. Şimdi iki tane oldu. Her sırada bir tane arttırma devam edecek arkadaşlarım. Çok kolay, çok zarif, şahane bir altıgen hırka modeli arkadaşlar. Omuz birleştirmeleri, arka birleştirmeleri de arkadaşlarım gördüğümüz bu trabzanların üzerinden kaydırma yöntemiyle kapatabilirsiniz. Yani birleştirebilirsiniz. İki tane trabzan tepe noktasına, üçüncü trabzanı aynı trabzanın belinden doluyoruz, kabartı yapıyoruz. Tekrar bakın.
Buradaki trabzanın 3. trabzanın tepe noktasına 2 tane, tığımı 2 kere sardım. Buradaki kabartılı trabzanımın belinden doladım. Tekrar bir kabartı yaptım. Bir zincir. Tekrar köşeye geldim. Köşemiz hiç değişmiyor. Hep aynı şekilde 3 trabzan, 3 zincir, yani üçlü su taşı yapıyoruz. Aralarda bir zincir. Buradaki 3. trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, tığımı 2 kere sardım. Aynı trabzanın belinden doladım. Üçlü trabzan, bir zincir. Buradaki üçlü trabzanımın üçüncüsünün tepe noktasına iki tane ikili trabzan, aynı noktaya. Üçüncü trabzanı da bu kabartılı trabzanın belinden doluyorum. Yani bir arttırmamız iki tane oldu. Hep bu şekilde her sırada arttırma olacak arkadaşlar. Dilediğiniz kadar büyütüp kaç beden hırka yapmak isterseniz omuzları da arka kısmını birleştirmeyi de kaydırma yöntemiyle şu trabzanları karşılıklı getirip kaydırma yöntemiyle ya da iğneyle dikerek birleştirmelerini yapabilirsiniz. Bakın iki tane tepe noktasına aynı noktaya üçüncüyü belinden doluyorum. Aynı trabzana çalışıyoruz hep. Bir zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına iki tane ikili trabzan, üçüncüyü belinden doluyorum, üçlü trabzan, bir zincir, tekrar köşeye geldim. Tek sıralık bir model. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz ve her sırada arttırmalarımız devam ediyor. Bakın bir üst sırada da aynı şekilde buraya köşemizi, yani şu üçlü trabzan, 3 zincir, 3 trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekip buraya bir tane yapıyoruz. Buraya iki tane, buraya 3 tane. Yani 1, 2 tane oldu, sonra 3 tane, 4 tane, hep bu şekilde devam edecek. Tek sıralık bir model. Bir zincir çektim. Tepe noktasına 2 tane ikili trabzan, tığımı 2 kere sardım. Aynı trabzanın belinden doladım. Bir zincir. Bu şekilde benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi çok kolay, zarif, şahane bir altıgen hırka çalışması. Bakın burada bitmiş hali de bu şekilde, bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde omuzları da birleştirip kaydırma çalışarak omuz ve arka kısmını da birleştirebilirsiniz. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.